Beşiktaş hak ederek kazandı. Maçtan önce bu maçta 1-0 öne geçmek Beşiktaş adına, Galatasaray adına önemli değil. Geri dönüşler yapabilirler dedik. Bunun örneği derbilerde vardı. Bugünkü geri dönüşü muhteşem bir şekilde Beşiktaş yaptı. İlk yarıda maça kötü başladı. Galatasaray böyle pas trafiği, Oliveira'nın akıl dolu pası Rashica'nın kesip Icardi'nin de o dakikada belki ilk dokunuşuyla çok güzel bir gol attı. Ama sonra işin içine seyirciyle beraber Beşiktaş'ın o dinamik orta sahası, Amir'i, Gedson'u, Salih'i inanılmaz baskısıyla oyunun hakimiyeti eline aldı. Cenk ilk yarı tam istediği bir pozisyonu buldu kafayla, atamadı. Maç böyle gitti. Sonra duran top ki onu izlediğimizde daha iyi analiz ederiz. Galatasaray takımının bir ara kornerlerde, kendi aleyhine atılan kornerlerdeki hataları vardı. Çok goller yiyordu.
Eşleşmelerde değil mi hocam?
Bugünkü eşleşmelerin sıkıntısıyla Saiz kafa golünü attı. İkinci yarıya Beşiktaş hızlı tren gibi başladı. Sağlı sollu ortalar, Aboubakar'ın kafası, Aboubakar'ın şutu, Cenk'in şutu derken Muslera, Oliveira'ya arkası dönük oynadığında Oliveira'nın kaptırdığı, hatta orada Amir'in çok iyi baskısıyla kendi kendine asist, tertemiz direğe vurdu, golü attı. Ondan sonra İbre artık iyicene Beşiktaş'a döndü. Sağda bir Gedson var. Maraton koşusu bitirdi. 42 kilometre koştu neredeyse. Basmadık yer yok. Gol atanlar her zaman maçın oyuncuları denir ama Gedson derim ben. Gedson'a eşlik eden inanılmaz bir orta saha Amir'i, Salih'i. Aboubakar işin içinde istediği pozisyonlara giremedi ama Şenol Hoca neden oyunda tuttuğunu Aboubakar da teşekkür etti. Atmış olduğu muhteşem golle. Şenol Hoca siyah elbise giyindi mi sahanın içine çok büyük konsantre oluyor. Fenerbahçe maçında da simsiyah giyindi. Sahanın içindeki dokunuşlar çok iyiydi. Bugün de siyah elbise. Son saniyede şunu unutmuyor bak. Gedson'un Aboubakar'ı oyundan alıyor, alkışlattırıyor. Ya bu çok önemli. Yani tecrübe kazandırır. <clears throat> Galatasaray'da ise beklenti altında kalan çok oyuncu vardı. Rashica evet asist yaptı ama onun dışında yok. Icardi gol attı ama onun dışında yok. Kerem dağınık, beklenilen performans yok. Mertens neredeyse sahada yok. Oliveira'da en yapılmayacak yerde kritik hata. Adekugbe bundan sonra 11 oynar mı? Bugünkü performanstan sonra bence seyirci tarafından da şu an herkes neden oynadı hocam diyordur. Öyle bir performans. Ya bu kadar oyuncu kötü dediğinde Galatasaray'ın kazanma ihtimali de olmuyor. Beşiktaş tarafında da herkes görevini yaptı derim. Omar Saiz ikilisi zaten son dönemlerde Trabzon deplasmanı olsun, Ümraniye maçı olsun en iyi oynayanlar kim dediğimizde saydığımız ikiliydi. Bugün de iyi performans gösterdiler. Rozier hocasının güveninin karşılığını verdi derim.
O da çok iyi mücadele etti. Redmond belki biraz beklenti altındaydı. Cenk'in de atabileceği pozisyonlarda, daha önce yaptığı pozisyonlarda kaçırdı. Hak eden net bir şekilde kazandı. Ligimize renk geldi tekrardan. Sadece Beşiktaşlı taraftarlar da sevinmedi. İster istemez bu maçı takip eden Fenerbahçe taraftarlar da mutlu oldular. Şu an futbol acımasız. Bu performansı gördükten sonra şöyle tahmin edebiliyorum. Okan Hocam neden Adekugbe'yle oynadın? Okan Hocam daha önce niye almadınlar konuşulur. Buna da hiçbir şey diyemezsin. Galatasaray öyle bir seri yakalamış ki tarihi bir rekor kırdığı bir sezonda bir derbide rakip kim olursa olsun bu kadar kötü oynamaya hakkı yoktu. Ama kötü oynamasına bence de sebep olan Beşiktaş'ın neredeyse iki kat daha istekli, daha arzulu, daha çok mücadele eden taraf olmasıydı derim.